Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Hello Neighbor Wilson'da şu anda tekrardan bir ambulans şoförü olduk. Yani sağlık hizmetlerine geri döndük arkadaşlar. Şu anda şehrin tam işaretlediğim yerinde köprüde arkadaşlar intihar etmek isteyen bir tane adam var. Gideceğiz, o adamı kurtarmaya çalışacağız, ikna etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapma etme diyeceğiz, bak hayat çok güzel diyeceğiz, bakalım başarabilecek miyiz çok merak ediyorum. Adamı kurtarmaya çalışacağız. Vallahi adamı kurtarmaya çalışacağız. Abicim bir yol açın bakayım. Abi abla Allah, birilerini kurtarayım derken birilerini de eziyorum ya arkadaşlar. Gerçekten çok iyiyim ya. Gerçekten harika bir insanım. Ha, sirenlerimizi de açalım. Sirenlerimizi açalım. Arkadaşlar daha önce hiç böyle bir vakayla karşılaşmamıştım. Bir intihar vakası. Neden bu intihar vakası şu anda karşıma geldi hiç bilmiyorum ama e, ne yapacağımı da gerçekten hiç kestiremiyorum. Adam atlarsa ne yapacağız arkadaşlar? Neyse adamın peşinden biz de atlarız. Adamı kurtarmak için yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bakalım adam neden acaba intihar etmek istiyor? O var. Önemli olan o. Önemli olan o arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyorum. Abicim önüme kırma işte. Oğlum ben insanları tedavi edeyim derken bunlar beni tedavi etmekten hem alıkoyuyorlar hem ben de yaralandım. Nerede o adam? Nerede o adam? Kime çarptı? Sana çarptım değil mi lan ben? İn lan aşağı. İn lan aşağı. Ambulansın önüne niye kırıyorsun lan he? Ambulansın önüne neden arabanı kırdın? Adamı indirdim arabadan. Allah, tekmemi yersin işte. Tekmeyi yersin. Ambulans şoförü olarak seni döveceğim şimdi. Tamam. Acil gitmem lazım. Bunu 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 sonra alırlar. Bunu sonra alırım. Hatta ben iyileştireceğim onu. Hem dövüp hem iyileştireceğim. Aç yolu. Aç yolu bak, acil durum, acil durum. Geç lan acil durum. Kırmızı ışıkta ben geçebilirim. Ambulans olarak ben geçmem, e, geçiş üstünlüğüm var. O yüzden hızlı bir şekilde geçtim. Roket ata ata gidiyorum bak. Roket ata ata. Çık orada, çık orada, çık çık çık. Sirenleri kapatmış mıyım lan? Dur dur, sirenleri kapatmışım yanlışlıkla. Aç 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 yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu, Wilson geliyor. Aç yolu. Tamam, bir saniye, bir saniye dur, ambulansı görmesin arkadaşlar. Yavaşla yavaşla yavaşla. Buradan sonrasını koşarak gideceğim. Buradan sonrasını koşarak gideceğim. Koş bakalım. Koş bakalım. Ambulansı arkadaşlar orada bıraktım ki adam eğer bizi görürse diye direkt e, atlar matlar bilmiyorum. E, her şey olabilir. O yüzden koşarak gidiyorum. Köprünün yarısında buralarda bir yerlerde olması lazım. Kanalizasyon atlayacak dendi bana. Aha buldum abi. Abi atlama, gözünü seveyim atlama. Dur dur geldim lan. Lan adam atladı ya lan. Adam atladı ya lan. Aa, adam mahvoldu arkadaşlar. Adam atladı gidiyor şu anda. Su akıntısı da götürüyor. Lan yetişemedik ya. Vallahi yetişemedik. Dur şuradaki adamlara soralım. Dur adamı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Sen kimsin lan? Lan oğlum ah ah bana saldıran bir katil. Lan sen kimsin? He? Lan oğlum adam senin yüzünden mi atladı lan yoksa? Oğlum üstü başı kanlı bir insan bana saldırıyor şu anda. Adam atladı hocam, vallahi atladı. Dur adamın peşine ben de atlayacağım arkadaşlar. O adam nereye gitti acaba? O adamı nasıl bulacağım ben bir daha? Şu la oğlum sana ne oluyor? Motorcu bile bana saldırıyor. La oğlum dursanıza. Vallahi bak ben e, sağlık görevlisiyim. Ben sağlık görevlisiyim. Aa, adam bıçakladı beni. Oğlum sağlık görevlisinde bıçak. Aa, silah sıkıyorlar. Vallahi silah sıkıyor. Kim o? Vallahi çıldıracağım şimdi ha. Ya size ne oluyor arkadaşlar? Size ne oluyor? He? Ben sağlık görevlisiyim. Adam intihar etti diyor. Lan oğlum senin kafanı gözü. Aha adam, onu da bayılttım arkadaşlar. Ortalık kan gölüne döndü. Ortalık kan gölüne döndü. Dur lan.
Dur, o, onun da işini bitirdim. Var mı başka? Gel sen de. Mafya. Tamam, şu motosikleti ee, alıp da arkadaşlar nereden atlayabilirim? Bu kanalizasyonu atlamak istiyorum. Oğlum eli kanlı manlı biri geldi bana saldırdı. Oğlum bu ne radyo dinlemek ya? Motosiklette radyo mu dinlenir? Şimdi benim... Aha bir saniye, buradan atlayış var mı lan? Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir atla bakalım, haydi bir sen. Haydi oğlum. Aha atladık. Güzel. Adamı kurtaracağız. Adamı bulabilecek miyim ki? Adamı bulabilir miyim? Dur deneyeceğim şimdi. Motorla gidiyoruz ama. Neredesin? Aha buldum. Vallahi adamı bulduk arkadaşlar. Tamam. Dur abi. Abicim dur bakalım. Dur bakalım. Dur lan, ben sağlık görevlisiyim. Neden intihar ediyorsun ya? Dur bakayım. Seni bir kurtaracağım şimdi. Seni bir kurtaracağım. Merak etme, merak etme. Ambulansa götüreceğim seni. Ambulansa götüreceğim. Tamam tamam, bağladım bağladım. Rahat ol, rahat ol. Sakin ol. Ben sağlık görevlisiyim. Ben sağlık görevlisiyim. Oğlum nereye gittin sanıyorsun? Gelsene lan. Heh. Gel bakayım. Aa, Wilson kafayı yedi arkadaşlar. Tamam şimdi buradan koşa koşa. Aa, bir de yukarıya çıkması var bunun ya. Vallahi yukarıya çıkması var. Seni ambulansa götürüyorum, tamam mı? Eee... Ya da buradan e, seni bir tedavi edeceğim, merak etme. Seni bir tedavi edeceğim. Merak etme. Oğlum insene aşağı. Yat yat yat. Merak etme, ben seni sırtımda taşıyorum dostum. Geldik geldik geldik. Köprüye geri geldik. Merak etme, seni kurtaracağım dostum. Seni kurtaracağım. Aa, benim ambulans birazcık uzakta kalmış olabilir ama <laughs> adam omzumda yürümeye çalışıyor ya. Adam omzumda yürümeye çalışıyor. Şu ambulans görevlisi değil mi? Lan. Şşt. Sen kimsin? Eee Tuncay abi. Tuncay abi. Tamam buna ben baktım ya. Tuncay abi sen diğerine bak. Aa, ambulansa gelmişler. Burada yol çalışması varmış arkadaşlar. Ee, o bana saldıran adam neydi ya? Vallahi aha bu dur dur dur. O buydu arkadaşlar. Bu adamı çözüp de arkadaşlar. Bu adam gayet iyi bir şekilde. Dur lan seni çözeyim, dur dur. Tamam seni çözüyorum. Terk et burayı. Terk et burayı hadi. Terk et burayı. Git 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 git. Haydi bakalım, bir daha intihar etme, tamam mı oğlum? Bir daha intihar etme. Adamı ezmeyin lan. Lan adamı ezmeyin. Dur şimdi bu adam bana neden saldırdı arkadaşlar? Bu adamın her yeri kan, kan bere içinde. Sen dostum bana neden saldırdın ya? He? Adamın işi bitmiştir. Bu adamı bir kurtaralım arkadaşlar. Bu adamı da bir kurtarmak istiyorum. Kurtar kurtar kurtar. İyi misin? İyi misin? Terk et burayı. Haydi terk et bakayım. Çık git buradan. Bir daha buralara gelme, kafanı gözünü kırarım. Adam intihar etti arkadaşlar. Adamı kurtardık ama adamın kim bilir neyi vardı ya. Kim bilir neyi vardı ya. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm ya. Şimdi. Aa bu bana gene mi saldırıyor? Sen gene mi bana saldırıyorsun? Vallahi bu sefer ben seni aşağı. Aha bittin sen oğlum. Ben sen bittin şimdi. Sen bana mı saldırıyorsun? Gel şimdi sen buraya. Gel bakalım. Gel. Ah al bakayım, haydi bakayım. Hadi gel lan. Hadi gel. Bunu istemi bunu iste bunu istemeyecektin dostum. Hadi bakayım. Gel şimdi takip et beni. <laughs> Ah. Lan adam adamı adamı şey yapa yapa adamın ipi koptu arkadaşlar. Vallahi ipi koptu. Kurtarmıyorum ya. Adamı kurtarıyorum, bana saldırıyor. E, intihar ediyor. E, gidiyorum kurtarıyorum, sonra kaçıyor benden. Nasıl insan bunlar? Vallahi anlamış değilim ya. Vallahi anlamış değilim. Şimdi arkadaşlar şu, e, ondan sonra şöyle bir ihbar geldi bana. E, şu anda e, polisin nezarethanesindeki bir tane kırmızı canavar e, şu anda e, Şeyden çıkmış, hapisten çıkmış. Allah Allah, Allah Allah. Merak etmeyin, o işi ben halledeceğim şimdi. Şimdi benim e, hayalet yakalama silahım hangisi? Hayalet yakalama silahım. Bıçak olmaz, balta olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Ee, sopa. Heh, sopayla döveceğim şimdi onu. Geldim geldim geldim. O kırmızı canavar. Aha kaçıyor kaçıyor. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Lan he? Bak bak bak, seni jelibon kılıklı. Seni jelibon kılıklı. Nereye kaçtığını sanıyorsun oğlum? Ee, benden kaçamazsın. Wilson, Wilson Reis'ten kaçamazsın. Sopayla kafanı gözünü kırarım. Poposuna vur şunun. Çok güzel. Çok güzel. Kalk ayağa. Al bakayım bu tekmemi de yersin. Oh, çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Bunu da ye. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bunun işini bitiriyorum. Bunun işini bitiriyorum. Al bakayım poposuna, popona yersin. Hop güzel. Hop kafasına vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum kafasına. Bir tane daha vurdum. Bak oğlum, buradan kaçamazsın. Buradan kaçamazsın. Çok güzel kafasına vurmuyor muyum ama? Çok güzel kafasına vurmuyor muyum? Şimdi bana şu silahı ver bakayım. Şu silahı ver bakayım. Nereye kaçtığını sanıyor bunlar? Oğlum buradan kaçamazsın. La oğlum dur la. Dur la. Bak sana şok veririm. Bak sana şok veririm. Sana şok veririm. Ee, öyle titriyorsun işte. <laughs> Ne güzel titredi lan. Ha, şimdi uzaylı hayalet silahımı aldım. Seni öyle zıplatacağım. Zıplatacağım. Al bakayım sen de bunu. Kalkma ya. Sakın. Sakın kalkayım deme. Sakın kalkayım deme. Oha. Arkadaşlar soldaki haritaya bakın. Tam tamına dört tane kırmızı ee, çete üyesi şu anda bana doğru geliyor. Oğlum orası polis merkezi lan. Burası polis merkezi. Bunlar bana neden saldırıyor arkadaşlar? Bunlar bana neden saldırıyor? Bunun işi bitmedi hala. Bunun işi bitmedi. Gelin lan. Gelin oğlum. Gel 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 gel. Maf demek bunu e, kırmızı e, canavarı kurtarmaya geldiniz değil mi? Al lan sen de şunu, suratına patlattım. Çok sinirlendim. Bırakıyorum bu e, şey mesleği bırakıyorum arkadaşlar. Ben ah sağlıkçı olmayacağım. Sağlıkçı olmayacağım. Adam arabayla bana vurdu. Adam arabayla bana vurdu. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen şunu. Gel sen de. Al oğlum bunu da. Ya işte bu kadar. İşte bu kadar. Hepinizi mahvederim. Lanet olsun böyle mesleğe. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Uğraşamam. Sopamı da aldım. Şu arabayı çalıp gideceğim. Hatta polislerin arabasını çalacağım ya. Vallahi polislerin arabasını çalacağım. Dur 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 dur. Şuradan bakayım ne var. Şu arabayı çalabilirim. Bu arabayı çalabilirim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sağlıkçı olayım dedim. İnsanları kurtarayım dedim. E, arabadan fırlamadığım mı kaldı? İntihar eden adamı e, kurtarayım derken benden kaçmadığım mı kaldı? Ne bileyim, bana silahlı saldırı yapanlar olmadığım mı kaldı? Ben bu işi bırakıyorum. Bu işi bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yeni meslekler buluruz arkadaşlar. Merak etmeyin.